Selamlar herkese arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizlere e, biri orijinal, biri acil A Y T matematik soru bankası olmak üzere iki farklı kitaptan iki güzel logaritma sorusu çöz, çözeceğim arkadaşlar. Sorular görmesi gerçekten biraz zor olan sorular. Yani sınavlarınızda yakın biliyorum. Eğer sınavlarınızda buna benzer soru çıkarsa boş bırakmayın diye arkadaşlar. Sizin için bu soruyu seçtim. Çünkü gerçekten görmesi zor sorular. Çözünce arkadaşlar neden zor olduğunu anlayacaksınız. Gelin sorularda ikisinin de kalıbı birbirine benziyor. Pekişsin diye iki tane soru çözeceğim arkadaşlar. Umarım sizlere faydası olur deyip soruları çözmeye başlayalım. M virgül N elemandır R artı. Logaritma dört tabanında M eşittir. Logaritma altı tabanında N eşittir. Logaritma dokuz tabanında M artı N. Eşitliğini sayı sağlayan M ve N değerleri için M bölü N oranı kaçtır demiş. Arkadaşlar bakın ben bunların hepsini bir K sayısına sabitleyeyim. Daha sonra bu K sayısına sabitledikten sonra M'yi, N'yi ve M artı N'yi sırasıyla çekelim. Bakın M sayısı neye eşittir arkadaşlar? Ben buradan bunu K'ya eşitlediğimde her iki tarafı da K'ya eşitlediğimde dört tabanında aldığımda dört tabanında aldığımda gitti burası arkadaşlar. M sayısı dört üzeri K geldi. Aynı mantıkla o zaman arkadaşlar N sayısı kaç gelir? altı üzeri K gelir. Arkadaşlar M artı N sayısı da kaç gelir? M artı N de dokuz üzeri K sayısı gelir. Ben o zaman ne yapayım arkadaşlar? Bakın M artı N. Burada M gördüğüm yere dört üzeri, dört üzeri K. N gördüğüm yere de altı üzeri K yazarsam dört üzeri K artı altı üzeri K eşittir dokuz üzeri K geliyor. Böyle bir eşitliğimiz var. Soru neyi sormuş? M bölü N. Bakın arkadaşlar dört, dört üzeri K bölü altı üzeri K'nın ne olduğunu soruyor. Hemen burada arkadaşlar dört bölü altının K'nın kuvveti diyebiliriz biz buna. Hatta ben bunları sadeleştiririm. iki bölü üçün K'nın kuvvetini soruyor soru. K'nın kuvveti eşittir soru işareti. iki bölü üçe nasıl ulaşabiliriz? Bunu düşünelim şimdi arkadaşlar. Bakın burada bir Ali Cengiz oyunu yapacağız. Şu dokuz üzeri K'yı şuraya atıp dört üzeri K artı altı üzeri K eksi dokuz üzeri K eşittir sıfır deyip denklemin her iki tarafında dokuz üzeri K'ya bölelim. Bakın burada bölüyorum. dört üzeri K bölü dokuz üzeri K'yı şöyle yazalım mı? dört bölü dokuzun K'nın kuvveti. Artı arkadaşlar altı bölü dokuzun K'nın kuvveti. Eksi arkadaşlar ne geldi? bir geldi. Şimdi burada aslında ben elde ettiğim iki bölü üçlü bir şey. Çünkü bak burada bir sadeleştirsem iki bölü üç geliyor. Gördünüz mü? iki bölü üç geldi. Daha sonra iki bölü üçün K'nın kuvveti zaten soruda sorduğu şeydi. Ben o zaman soruda sorduğu şeye T desem. Burası ne oluyor arkadaşlar? dört bölü dokuz üzeri K. T kare geldi mi? Bakın T kare artı t eksi bir eşittir sıfır geldi. E ben neye t demiştim? Soruda sorduğu şeye t demiştim. Ben şu denklemden t'yi bulursam soruyu çözerim. Çarpanlarına ayrılıyor mu? Ayrılmıyor. E ikinci dereceden bir denklem çarpanlarına ayrılmıyorsa ne yapıyordum? Hemen delta'ya gidiyordum. B kare, B'miz bir, birin karesi bir, eksi dört çarpı arkadaşlar A çarpı C, bir eksi bir de oradan geldi. Artı yaptı. Deltamız kaç geldi arkadaşlar? beş geldi. Hemen x bir virgül iki deltalı kök bulma formülünden arkadaşlar ne yapıyorduk? Eksi B. B'miz kaç arkadaşlar? B'miz bir, eksi bir. Artı eksi kök delta. Artı kök delta diyelim. O var zaten şıklarda. Artı kök beş bölü iki A'dan arkadaşlar. Bölü ikiden cevabımız bakın kaç gelmiş oldu? C seçeneği gelmiş oldu. Gerçekten çok güzel bir soru. Yıldız koyuyorum bu soruya. Bu soru orijinal matematik A Y T soru bankası kitabındandı. Şimdi hemen diğer sorumuza geçelim. Bu sorumuzda arkadaşlar acil matematik A Y T soru bankası kitabından. Şimdi bu soruya da bakarsanız, şöyle bir bakarsanız arkadaşlar soruların birbirine benzediğini göreceksiniz. Bir yerde ayrılıyor birbirinden. O, o yere eğer dikkat ederseniz bu soruyu da tak diye çözmüş oluyorsunuz. Bakın gene bunların hepsini K'ya eşitleyelim. Bu soruları bu şekilde çözelim arkadaşlar. O zaman x sayısı aynı mantıkla ne gelir arkadaşlar? dokuz üzeri K gelir. Y sayısı ne gelir arkadaşlar? on iki üzeri K gelir. Bir de arkadaşlar X artı Y sayısı kaç gelir? X artı Y sayısı on beş üzeri K gelir. Bakın gene X artı Y gördüğüm yere şunları yazarsam dokuz üzeri K artı on iki üzeri K eşittir. Ne geldi? on beş üzeri K. Bu cepte X bölü Y oranını soruyor. Yani dokuz bölü on ikinin dokuz bölü on ikinin kanuncu kuvvetini soruyor. Sadeleştirirsem arkadaşlar soru aslında üç bölü dördün kanuncu kuvvetini soruyor. Bakın bir üçgen çizeceğim. Dik bir üçgen. Çok da güzel olmadı ama burası dokuz olsun, burası on iki olsun. dokuz on iki ne üçgeni vardı? on beş üçgeni. Burada Pisagor yaparsam dokuzun karesi artı on ikinin karesi eşittir on beşin karesi geliyor. E buradan da bu denklemin sağlanması için biz K'nın ikiye eşit gelmesi gerektiğini buluyoruz. E burada da yerine yazınca üç bölü dördün karesinden sonra ne gelir arkadaşlar? dokuz bölü on altı gelir. Bu da bizim sorumuzun doğru cevabı olan B seçeneğine götürür. Gerçekten e, bu soruların sizlere bir şeyler katacağını düşündüğüm için seçtim ve çözdüm. Umarım da bir şeyler katmıştır. Umarım sınavlarınızda arkadaşlar sınavlara kadar e, biraz daha logaritma sorusu atacağım. Uzun bir video çekemiyorum logaritma çalışmaları için. Gerçekten çok yoğunum ama dediğim gibi kanalı logaritmasız bırakmayacağım. Sınava kadar arkadaşlar logaritmaya devam diyoruz ve hepinize iyi akşamlar diliyorum. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.